Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere pointerların gerçek kullanımı ile ilgili bir örnek daha vermek istiyorum. Bir önceki videoda bunu kod üzerinde anlatmıştım, şematize etmiştik. Şimdi ise bunu basbayağı bildiğimiz gerçek bilgisayar ekranında, dosyalarda biz pointer'ı nasıl kullanıyoruz? Tabii ki tam olarak pointer yapısıyla kullanılmasa da benzer bir şekilde sonuçta biz adres alıyoruz. Adresler, değer tipleri gibi işler yapıyoruz. Haliyle biz bunu bilgisayar ortamında gerçek anlamda nasıl görebiliriz? Bunları nasıl somutlaştırabiliriz aklımızda? Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi biz önceki videoda ne yapmıştık? Bir tane integer x değeri oluşturmuştuk. İçerisine 20 yazmıştık. Daha sonra bir tane de integer pointer oluşturmuştuk. Ptr, içerisine de x'in adresini yazmıştık. Sonra ne yapmıştık? Biz dedik ki bu x'i parametre olarak alalım ve sayıyı 2 ile çarpalım. Öyle bir fonksiyon oluşturmuştuk. İçerisine de integer x al demiştik. Sonra x'i 2 ile çarpmıştık. Şimdi burada fonksiyonumuzu biz çalıştırdığımız zaman, sayıyı 2 ile çarp fonksiyonumuzu çalıştırdığımız zaman parametre olarak da x'i gönderdiğimizde biz hangi değeri almıştık bir önceki videoda? Burada da görelim. Biraz hızlı yazacağım ama zaten önceki videoda anlatmıştım bunları ayrıntılı. Burada sadece tekrardan bir görüp hatırlayalım diye hızlı bir şekilde yazıyorum. Normalde x'imi yazdırıyorum. Sonra fonksiyona gönderiyorum. Tekrardan x'imi yazdırıyorum. Çalıştırdığım zaman her ikisinde de 20 sonucunu alıyorum. Neden böyle oluyordu? Integer tanımlanan değişkenler birer value type, yani değer tipliydi. Yani ben bunu integer x'imi fonksiyona gönderdiğim zaman onu integer x ile karşılasam bile sonuçta buradaki x bir tutucu, yani bir değeri tutuyor. Buradaki x'in bu yukarıda main fonksiyonunda tanımladığım x ile bir alakası yok aslında. Gönderdiğim zaman ise ne yapmış oluyorum? Ben aslında x'i değil 20 değerini göndermiş oluyorum. 20 değerini almış oluyorum. 20 değerini 2 ile çarpmış oluyorum. Benim fonksiyonum çalışmıyor mu o zaman? Çalışıyor. Onu da deneyelim. Önce 20'yi yazdıracak. Sonra fonksiyonun içerisinde printf'i yazdıracak. Sonra tekrardan main fonksiyondaki x'i yazdıracak. Bakın ortadakini 40 yazdırdı. Bir sıkıntı yok. Fonksiyonum da çalışıyor. Demek ki benim değer tipli fonksiyonum x'in kendisini, adresini değil, x'in içerisindeki değeri alıyormuş. Sonra ne yapmıştık? Şöyle yukarıyı siliyorum artık. X'in zaten 20 olduğunu biliyoruz. Bir de sayıyı 3 ile çarp fonksiyonu oluşturmuştuk. Void sayıyı 3 ile çarp fonksiyonu oluşturmuştuk. Bu sefer x'i değil de pointer'ı istemiştik. Yani bir adres istemiştik. X'in bellekte kayıtlı olduğu adresi istemiştik. Sonra gelip pointer'ın, yani adresin içerisindeki değeri 3 ile çarp diyorum. Ben buraya kadar bir sıkıntı yok. Sonra buraya gelip sayıyı 3 ile çarpın fonksiyonunu çağırıp içerisine de fonksiyonda, main fonksiyonda çalıştığım ptr'yi gönderirsem eğer Ne olur? X'im kaç olur? Şimdi yazdırırsam x'i, x'imin 60 olduğunu görürüm. Neden 60 oluyor? Çünkü ben artık x'imin değerini değil de x'imin kendisini gönderiyorum. X'imin adresini gönderiyorum. Haliyle sayıyı 3 ile çarp fonksiyonumda o adresin içerisindeki değer değiştirilip tekrardan o adresin içerisine atanıyor. İşte pointerların gerçek kullanım şekli buydu. Bunu bir de ben bilgisayar ortamında yapmak istiyorum. Yani gerçekte de biz bunu kullanıyor muyuz? Evet, kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Geldim buraya, bir tane klasör oluşturuyorum. Klasörümün ismini işte real pointer diyelim. Böyle bir klasör oluşturdum. .c, yani bir C dosyası oluşturdum burada. İçerisine girdim. Bir tane daha yeni klasör oluşturacağım. Bu da benim fonksiyonum olacak. Main fonksiyonum. Hatta aynısı olsun. Integer main fonksiyonum. Buradaki main fonksiyonumu oluşturdum. Sonra içerisine girdim. Bir tane de metin belgesiyle, yani tıpkı buradaki integer gibi x değerimi oluşturdum. Integer x. Şurada şimdilik tx'le kafamızı karıştırmasın diye dosya uzantısını kapatıyorum ama integer x'i oluşturdum. Integer x'imin içerisine de tıpkı buradaki gibi 20 yazıyorum. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Yok. Kapattım dosyamı. Sonra kodumdan devam ediyorum. Bayağı bildiğim kodumu gerçek hayatta uyguluyorum. Bir tane pointer oluşturuyorum. Pointer neydi? Adres tutucuydu. Neyin adresini tutuyor? X'in adresini. X'in adresini ben nasıl tutturabilirim? Kısa yol ile tuttururum. Ne yapacağım? Gönder diyeceğim. Gönder demeyeyim. Buradan direkt yeni diyorum. Kısa yol diyorum. Bir tane kısa yol oluştur. D klasörümün içindeki YouTube, CoderLog, Real Pointer C, int main'in içerisindeki int x'in adresini tut diyorum. Sonraki diyorum. Bunun içerisine bunun adına da ptr yaz diyorum. Bu da pointer'ım benim. Ptr'm oluştu. Bakın artık ben ptr'nin içerisini görmek istediğim zaman tıpkı ptr yıldız yazmam gibi ptr'ye bastığımda bana 20 değerini veriyor. Integer x değerini veriyor. Bakın dosyanın adını da yazıyor burada. Ben gerçek hayatta bayağı pointer'ımı kısa yolla kullanabiliyorum. Yani kısa yol benim pointer'ımla neredeyse hemen hemen aynı işe yarıyor. Peki geldim. Main fonksiyonumdan çıktım. Burada ne yapmıştım? Sayıyı 2 ile çarp fonksiyonu oluşturmuştum, değil mi? Ben bunu kopyalıyorum. Buraya geldim. Yeni dedim. Klasör oluştur. Ve böyle bir fonksiyon oluştur bana dedim. Başına da void yazıyorum. Bu benim artık bir fonksiyonum. Bu fonksiyonumun içerisine ben ne istiyorum parametre olarak? Integer x istiyorum. Geldim main fonksiyonuma. Integer x'imi aldım. Kopyalıyorum integer x'imi ve klasörümün içerisine yapıştırıyorum. Bakın. Burada nasıldı? Integer x'imi oluşturmuştum main'de, değil mi? Sayıyı 2 ile çarp fonksiyonumda da integer x almıştım. Tıpkı buradaki gibi. Pardon. Tıpkı buradaki gibi. Integer x almıştım. Yine aynı isimde integer x alıyorum ben burada. İçerisine giriyorum. Yine 20 değerini görüyorum. Değil mi? Ben bunu 40 yaptım. Kaydettim. Kapattım. Şimdi ben aynı isimde değişken almama rağmen, bu değişkeni 40 yapmama rağmen ve bu kodum da çalışıyor. Yani burası çalışıyor. Burası da çalışmasına rağmen main fonksiyonumun içerisine girip x'i açtığımda 40 değerini göremiyorum. Neden? Çünkü bu bir değer tipiydi. Ben burada fonksiyonuma sadece x'in değerini gönderdim arkadaşlar. O yüzden. Ama geldim buraya bir de 3 ile çarp fonksiyonumu oluşturuyorum. Yeni dedim, klasör diyorum ve 3 ile çarpı yazıyorum. Burada bana bir hata verdi çünkü integer pointer'daki yıldızı kullanamazsın diyor. P yazdım onun yerine. Yani pointer'daki yıldızı klasör isimle kullanamıyorum. P yazdım onun yerine. Artık ben bir pointer istiyorum bakın değişken olarak. Integer x'i istemiyorum. Pointer'ımı alıyorum. Kopyaladım. Ve geldim sayıyı 3 ile çarp fonksiyonumun yani klasörümün içerisine attım. Açtığım zaman ne görüyorum? X'i görüyorum. 20. Tıpkı buradaki gibi. Var mı bir sıkıntı yok. 3 ile çarptığım zaman ne oluyor? 60 oluyor. Kaydettim. Bakın fonksiyonumun içerisinde yaptım bunu. Void sayıyı 3 ile çarp fonksiyonumun içerisinde x'i 60 yaptım. Geliyorum int main'ime. Main fonksiyonuma. Main fonksiyonumun içerisinde artık ben x'i açarsam 60 değeri olduğunu görürüm. Çünkü ben integer x'in değerini değil, integer x'in adresini tutan değişkenin değerini değiştirdim. Adresini tuttuğu için integer x başka fonksiyonun içinde de kayıtlı olsa ben integer x'in adresini bulup onun içerisindeki değeri değiştirdim. Fakat 2 ile çarp fonksiyonumda ise sadece onun değerini değiştirdim. O yüzden ana fonksiyonumda, main fonksiyonumda integer x'in değeri değişmemişti. İşte bu da fonksiyonun gerçek kullanımlarından bir tanesi arkadaşlar. Bu bilgisayarımızda da bu şekilde de işliyor mesela. Kısa yolları kullanarak bunu da yapabiliyoruz. Ben bunu masa üstünde de zaten çok kez yapıyorum ki. Ya biz hepimiz masa üstünde bunu zaten çok kez yapıyoruz. Ne yapıyoruz mesela? Bir uygulamayı ne diyoruz? Masa üstüne git kısa yol oluştur diyoruz. Veya bir uygulamayı zaten kurarken masa üstüne de kısa yol oluşturalım mı diye uygulama bize soruyor. Ne yapıyor o anda? Geliyor masa üstüne bir tane uygulamamın dosyalarının olduğu klasörün kısa yolunu oluşturuyor. Yani bir pointer ile uygulamamı tutuyor. Örneğin ben Google Chrome'da dosya konumunu aç diyorum mesela. Dosya konumumu açtığım zaman ben bu Google Chrome'da içerisine girip herhangi bir değerimi değiştiriyor muyum? Hayır, ben bu içerisinde herhangi bir değer değiştirmiyorum. Yani ben ayarlarımdan mesela logoyu da değiştirebilirim ama ben gelip herhangi bir şekilde logoya dokunmuyorum. Ayarlarında ben bunu yaptığım zaman otomatik olarak logom benim değişiyor. Google Chrome'un logosu. Bunu nasıl yapıyoruz? Ben pointer'ımın yani adresin üzerinde değişiklik yaptığım zaman adres içinde tuttuğu değişkenin içerisini değiştiriyor. Haliyle ben gelip örneğin C'min içerisinde Program Files'taki yüzlerce programımın içerisindeki binlerce dosyalarda herhangi bir değişiklik yapmama gerek kalmıyor. Kısa yollar aracılığıyla, pointer'lar aracılığıyla. İşte bu yüzden zaten bu pointer'lar çok önemli kavramlar. Bunu bir de gerçek bilgisayar ortamında da göstermek istedim bu videoda. Yine dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu pointer'ların tahminimce son videosu olacak. Bundan sonra statik ve dinamik dizi ile veri yapılarının ikinci bölümüne geçeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.